Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber günlük gelişimimizi devam ettireceğiz. Onun haricinde elde ettiğimiz elmasları Grade bir silahımızdan sonra nasıl bir harcama politikası izleyeceğimizden bahsedeceğim. Hemen günlük olarak A F K farmımızı toplayalım arkadaşlar. Yine level aldık. Levelimizi geliştirelim. Büyüme, stat pointlerimiz geldi. Hemen aynı şekilde iki accuracy, bir tane luck değerimize verelim. Evet, enhance gelişimde arkadaşlar, son videoda bir dostumuz yine güzel bilgiler verdi bize. Kritik damage. Kritik damage oranımızı biz atladık arkadaşlar. Bunu gözden kaçırdık. Sağ olsun kardeşimiz uyardı bizi. Dedi ki kritik damage oranınız çok düşük. Onun gelişimini unutmayın dedi. Şu anda sekiz bin, yüzde sekiz bin civarlarında. Son videoda bin beş yüz, bin altı yüz civarlarındaydı. bin yedi yüz civarlarındaydı. Gerçekten biz onun gelişimini atladık. Niye atladık? Biz görev odaklı gittiğimiz için onun gelişimini atladık. Bu çok iyi oldu. Teşekkür ederiz ona ayrıca da burada. Bu da arkadaşlar e, kritik vuruştan daha fazla vuruyor. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Mesela kritik vuruş kırmızılarda on dokuz nokta işte veya altı, on iki, üç olarak patlarken mavi olanlar işte yüz üç, otuz beş, altmış yedi olarak patlıyor. Ölüm vuruşu demek. Bu, bu, bunun oranı da arkadaşlar çok önemli. Artık e, kırmızıdan daha çok maviye odaklanmamız lazım. Çünkü mavi kat ve kat daha fazlası. Bunun için de bu oranları da gene e, belirli oranlarda yükseltmeye devam et dedi. Oranınız yüzde kırklardaysa vuruşunuz da dört, işte yüzde dört yüz yirmi, dört yüz civarında olsun. Be-, yüzde elliye çıkınca beş yüze altı yüze çekin onları dedi. Çünkü bunların gelişimi biraz maliyetli. Ee, olsun arkadaşlar. Bir şekilde yavaş yavaş geçeceğiz. Gene kritik damage'imizi de verelim bugünlükte. Şimdi bu seviyelerde kalsın. Elimizdeki parayla hatta şöyle yapalım. on x'de verelim. Şu şekilde arkadaşlar tekrardan infomuza bakalım. sekiz bin üç yüz, sekiz bin dört yüz seviyelerine geldi. Şimdilik yeterli olsun bakalım. Görevimize devam edelim. Bir yandan da hatam, hatamızı geliştirelim. Hemen hızlı bir şekilde haritalarımıza girelim. En son arkadaşlar kırk altı kırk yedi civarlarında kalmıştık. kırk dokuza bir girelim bakalım.
Evet. Tabii kritik damage oranımızı arttırdığımız için, e, atak seviyemiz aynı kalsa da vuruşumuz gerçekten çok güçlendi. Çok rahat kesmeye başladık. Bu gelişim için de arkadaşımıza ekstradan teşekkür ederiz bizi uyardığı için. Gelişim anlamında. Hemen şuradan elli beşe geçelim. elli beşinci arena da bizi zorlayacak mı diyecektim. Yok. Burasını da rahat keseceğiz ama büyük ihtimal elli altı elli yedi civarlarındayız şu anda. Evet. Bu zindanımızı da rahatlıkla yapıyoruz ve günlük zin-, ek zindanımız bitiyor. Buradan çıkalım. Neye girelim? Hemen kar tanesine girelim. Clear on dört değilmişiz. Bir on beşi deneyelim beraber. Evet, çok rahat yapacağız bunu da. Atak değerimiz otuz yedi K K T, otuz sekiz K K T civarlarına yaklaştı arkadaşlar. Ekstra gold'umuz, e, bin yüz yetmiş dokuz. Eksimiz yüzde yüz beş. Accuracy'miz beş yüze doğru yaklaştı. Bunu beş yüzün üstüne tutmaya çalışacağım. Demiştim daha önceki videolarımda. Bunlar önemli değerler. Onun haricinde, e, mavi elmasımızı Grade bir silahımızı çıkarttıktan sonra bundan sonra nelere odaklanacağımızdan bahsedeceğim. Summon Class yapıyorduk hatırlıyorsanız. İşte birazcık onu böleceğim. Pet'e yoğunlaşacağım arkadaşlar. Spirit'le yani. Çünkü petlerimiz çok iyi değil. Petlerimizi yani en azından bir legendary bir petimiz olsun yani. Bunu da summon yaparak elde ediyoruz. Destructionist'imize girelim. Şimdi karakterimiz, e, boss'la mücadele ederken biz eventimizi de bilgi verelim. Event'e tıklanmıyor mu? Ha, event'e tıklayamadık. Dün arkadaşlar yeni event geldi. İlkbahar eventi adı altında. E, event'te yine görevler veriyor. Gayet basit görevler var. O görevleri yapıyorsunuz. Mini game yapmışlar yine aynı şekilde. E, mini game'de taş kağıt makas oyunu bildiğimiz. Rastgele e, dört, dört tane taş kağıt makastan bir tanesini veriyor arkadaşlar. Şekil olarak tabii ki de. E, karşıdakiyle aynı anda tıklıyorsunuz. E, artık e, ödül var ortada. Ödülü yani kazanırsanız iki ile katlanıyor. Kaybederseniz yarıya bölüyor ödülü.
Bu şekilde bir oyun yapmışlar. Gayet güzel, ödülü bol bir oyun. Yani, e, kaybetseniz bile gene güzel ödül geliyor aslında. O yönden de ekibi tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten güzel eventler ge-, gerçekleştiriyorlar. Küp miktarımıza bakalım bir sizle birlikte. elli milyon olmuş. Çok güzel birikmeye başladı. Hani yüz on milyonu yaklaşık yani bir haftada yapmışken bunu üç dört günde yaptık. Küp kasma hızımız arttı. Çünkü işte bu zindanlarda elde ettiğimiz küp miktarları arttı. Karakter daha hızlı, stage'leri arttırdıkça daha hızlı küp kasıyor. Daha fa-, fazla elmas kasıyor arkadaşlar. O yüzden stage'imizi en üst kademede tutmamız gerekiyor. Yine bir best geldi. Çok güzel. Buradan hemen ejderhamızla da girelim. Günlük zindanlarımızı tamamlanmış oluyoruz. Bunları günlük olarak yapmaya çalışın arkadaşlar. Zaten oyunda hani dediğim gibi bir saat kalmanız yeterli. Hani burada geliyorsunuz mesela on beş dakika bunlar sürüyor. İşte onun haricinde görevleri yapın, çıkın yani. İşiniz varsa işinize bakın. Hani ha, işiniz yoksa tabii ki de online kalarak daha fazla para kasma i-, imkanınız var ama, e, tabii, e, telefon oyunu olduğu için, e, şarj, e, konusunda burada power tuşumuz var. Tekrardan hatırlatayım. Buna basarak bu şekilde sağ üstteki power tuşuna basarak bu şekilde online kalabiliyorsunuz ama ya tabii telefon, e, günlük sürekli kullandığımız bir cihaz olduğu için sürekli online kalamıyorsunuz. Evet, bu arada Dragon'da da sekiz binin altına indik. Hedefimizi gerçekleştirdik. Artık yeni hedefimiz yedi binin altına inmek olsun. Ee, bu da hayırlı uğurlu olsun inşallah. yedi bin sekiz yüz civarlarına kadar geldik. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Acelemiz yok arkadaşlar. Bir şekilde günün birinde bu ejderhayı da yeneceğiz. Hemen günlük zindanımızı tamamladık. Hemen event, event'e geçelim. Event hakkında bilgi vereyim. Evet, giriş ödülü var. İşte günlük ödülleri tamamlama. İşte altı tanesini tamamlayınca beş tane burada çiçek veriyor arkadaşlar bize. Online zaman. İşte summon weapon, işte summon aksesuar, kombin ekipman, işte monster, bin tane monster elimine et diyor. Yani yok et diyor. Yine beş bin tane canavar elimine et diyor ve mini game oyna diyor. Mini game bu şekilde arkadaşlar. Mavi, sarı ve kırmızı. Mavi yumruk, işte gördüğünüz gibi sarı kağıt.
Ee, kırmızı da makas. Bir tane de jokerimiz var. Bir kere oynayalım sizlerle beraber. Mantığını anlatacağım size. Evet, şimdi iki tane makas, bir tane şey var. Ee, biz şimdi e, makasla başlayalım isterseniz. Ya da taşla başlayalım. Makas gelme ihtimali yüksek derken evet. Jeton geldi. Çok güzel. İki tane oyun hakkı verdi bize. Ee, şimdi ne verebiliriz? İki tane beraberlik hakkı olduğu için kağıt versek. Evet, çok güzel. Onu da kazandık. Şimdi ya beraberlik ya kazanma olacak. O yüzden ilk başta yani şunu verelim. Bunu da kazandık. Hepsini kazanmış olduk. Gayet güzel bir event oldu bizim için. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Strateji geliştirerek hepsini kazanabilirsiniz. Bazen denk gelmiyor tabii ki de. Onun haricinde arkadaşlar bu çiçekleri toplayıp buradan işte takaslıyorsanız işte burada parşömenler var. İşte pet parşömeni, işte yeşil elmas. Onun haricinde element taşları, tüyler, elmas, mavi elmas gibi. Bir de buradan ekstradan günlük boz şey alıyorsunuz arkadaşlar. Kostüm veriyor. Mesela şuradan ben genelde gold seçmeye çalışıyorum. Çünkü oyunda günlük olarak giriyorum. Hani yarım saat kırk beş dakika oynayabiliyorum. Bu şekilde kostümümüzü de almış oluyoruz. Hemen günlük görevlerimizi şuradan alalım. Summon class'ımıza geçelim yavaştan. Şuradan Promotion dedik. Class dedik. Summon class. Şimdi birazcık çevirelim arkadaşlar bunu. Bakalım inşallah ne patlar? Kırmızı patlar. Kırmızı patlarsa çok iyi olur. on yedi grade. on altı grade bile olsa şu anda bizim için gelişim için oldukça önemli. Şuradan yavaştan başlayalım. Güzel bir patlama gelirse on üç grade geldi. Bir on üç daha, bir on beş geldi. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle bir yirmi beş K'ya kadar bir çevirelim bakalım. Bir kere daha çevireceğim. Tamamdır. Evet, bu arada ödülümüzü alalım. Şimdi Summon beş level oldu bunda. Bir sonraki levelde ödülümüz e, grade on beş olacak. Şurada hemen kombinimizi yapalım. Hemen petimize geçelim. Bundan sonra arkadaşlar elmasımızı Summon Class olarak harcayacağız. Çünkü yani burada en azından şu kırmızı grade on yediyi aşmak istiyorum açıkçası. Çünkü atak oranında ciddi anlamda bizi ileriye atacaktır. Hemen petimize geçelim arkadaşlar. Petimiz de buradaydı. Spirit. Ee, buradan e, Summon Spirit yapalım. E, dört tane yapalım. bir. Bu gerçekten pahalı. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Ee, bunları tekrardan birleştirme gerekecek. Şöyle örnek göstereyim hemen. Aynı olanlar birleşiyordu. Daha önce bahsetmiştim. Mesela buradan iki tane çıkar. Şuradan evolution diyorsunuz arkadaşlar. Yeşil oluyor. Yani yaygın yeşile yükseliyor. İşte daha sonra şuradan şunu seçelim mesela. Aa, pardon. Bu farklıymış. Şuna tıklayalım tekrardan. Mesela şurada şunlar aynı gibi. Evet. Evolution diyoruz. Yeşil oluyor. Ondan sonra mesela dört tane olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir tane koyuyorsunuz. üç tane de altına koyuyorsunuz. dört oluyor. üç olursa olmuyor. dört tane olan var mı? Şunlar aynı değil mi? Aynıymış. Evet. Bunu da geliştirdik. Şunlar sanki dört. Aynen. Evet. Onun haricinde burada başka var mı? Şunlar var. Evet. Çok güzel. Bunlar hep üçlü. Bu da üçlü. Şunlar var. Evet. Şundan bir tane üretmiş oluruz. Evet, şundan iki tane oldu. Bu toprak elementi şu anda bir tane. Hı. Şurada var arkadaşlar. Bunu da geliştirelim. Ateşten iki tane olmuş oldu değil mi? Yok ha, farklı oldu ama iki tane oldu. Olsun bakalım. Evet, bu şekilde yavaş yavaş bunları da geliştireceğiz arkadaşlar. Olsun bakalım. Güzel gelişim yapıyoruz. Bu petimiz de önemli arkadaşlar. Bir tane legendary pet elde etmek istiyorum. Çünkü petimiz çok iyi değil yani şu anda. Hani sarı, sarısı çok iyi bir pet değil. Buradan bayağı bir evolution gelmiş aslında. Hani çoğunu da attık yani. Şu ne? Bu olmadı. Başka var mı? Başka da yok gibi arkadaşlar. Şimdi kalsın bakalım. Bunlar da ekstradan işte H P gene X veriyor. Atak veriyor. Yani farklı özellikler yok. Genelde hepsinde aynı arkadaşlar. Bunları geliştireceğiz. Bakalım hepsini bir sarıya atalım. Daha sonra inşallah hızlı bir şekilde gelişim sağlayacağız. Bu arada bunun ödülü neymiş? Evet. Bunun ödülü de mor bir tane pet verecek diyor. Evet, bu mor pet hedefimiz olsun bizim. Çünkü mor petimiz yok şu anda. Hani sarıdayız daha şu anda. Mor, mora çıkmamız gerekiyor. En azından bir tanesi mor olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde gelişim sağladık. Kritik oranımızdan bahsettim. İşte ölüm vuruşu yani D T Street'imizden bahsettim. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.